S, S. Yolculuğumuz başlamıştır. Çatalca'nın güzide ormanlarında yapacağımız bu kamp...
Oğlum Çatalca nereden çıktı?
Oğlum bir mekan buldum, kafaları yiyeceksiniz. Niye beğenmedin mi?
Sen bana sabır ver ya Rabbim ya.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz boyunca bendeniz Baha, bütün ihtiyaçlarınızı karşılamak için burada olacağım. Birazdan da ikram servisimiz başlayacaktır. Hepinize hayırlı ve keyifli yolculuklar dilerim.
Çatalca'ya gitmek senin fikrin değil miydi? Yani ben çok seviyorum diye orayı seçtin sandım. Ama nerede sende o düşünce?
Bir dakika, bir dakika. Benim fikrim olmadığını sana kim söyledi?
Şşş, kankalar nasıl? Sürprizimi beğendin mi? Kamp alanı diyorum oğlum, Çatalca'yı.
Beğenmedim Bahattin, beğenmedim.
Ne kızıyorsun oğlum? Ben yengem Çatalca'da büyüdü diye şey ettim.
Sana ne oğlum yengenin nerede büyüdüğünden?
Serkan.
Bahattin.
Ee, Bahattin'cim çok sağ ol, çok beğendim, çok düşüncelisin. Bazıları senin kadar düşünceli olmadığı için sinirleniyor işte.
Yo, sinirlenmiyorum. Bak gülme Alize.
İşte bak hep bu. Aa, Sarp. Ablacığım dondurma yer misin?
Bu soru genelde çocuklara sorulur ama.
Aşk olsun. Tamam canım, sana çocuk demedik. Sen koskocaman delikanlısın. Ama bak buranın dondurması enfestir. Bir yoğurtlu dondurma yaparlar. Yemeğe kıyamazsın.
Yoğurtlu mu?
Ha?
Ben hayatımda hiç yoğurtlu dondurma duymadım.
Gel sen gel. Kaç top istiyorsun?
Bir tane yeter ya, fazla yemeyeceğim.
Kolay gelsin. Bize birer top yoğurtlu. Al, al ablacığım.
Sağ ol.
Serap? Allah Allah.
Beğendin mi?
Evet çok beğendim. Çok teşekkür ederim Serap abla.
Afiyet olsun kuzum.
Şu araba çok güzel değil mi?
Babam. Sarp o benim babam. Güzel dediğin araba da bizim araba.
Ciddi misin?
Evet, gel.
Serap, kızım.
Hayırdır? Kim bu delikanlı?
Baba bu Sarp. Hani sana dün de bahsetmiştim gece. Bir delikanlıyla tanıştım, çok tatlı. Sinem Hanım'ın akrabası.
Ha tamam tamam. <laughs> Şimdi hatırladım.
Merhaba.
Merhaba oğlum. Kadir ben.
Sarp ben.
Sarplar normalde Sinem Hanım'ın misafiri. Ama Sarp'ın canı çok sıkılmış. Birazcık gezmek istemiş buralarda. Ben de ona eşlik ettim.
İyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun ama ya sen bayağı uzaklara gelmişsin. Keşke haber verseydin, biz gelip alırdık seni. İstediğin yere de götürürdük. Sinem Hanım'ın misafiri bizim de misafirimiz sayılır.
Aracınız çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen anlar mısın böyle eski arabalardan?
Hı hı. Bu model bin dokuz yüz seksen bir ile iki bin üç yılları arasında üretildi. Ama bu seksenler üretimi herhalde.
Vay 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 vay. Vallahi ben bile bilmiyordum bu bilgileri. Ee, hadi o zaman binin. Gideceğiniz yere götüreyim ben.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. Hem sen de gezmiş olursun. Hadi.
Tamam.
Sen öne geç, hem daha rahat incelersin arabayı.
Tamam.
Ben sana sonra anlatacağım.
Hayırlı yolculuklar efendim, hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar. Buyursunlar.
Yok Bahattin'cim, ben almayayım.
Yok, ben de istemiyorum.
Aa, gücenirim ama öyle olmaz.
Oğlum istemiyorum. Ne yapıyorsun Bahattin?
Kek buyurun.
İstemiyorum.
Yengem kek.
Ee, olur Bahattin'cim, ben alırım.
Arkadaşlar kekler müessesenin ikramıdır. Kekleri lütfen alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama ben e, kolonya istemiyorum.
Aa, olur mu size zaten kolonya ikram etmeyeceğim malum. Narin elleriniz yıpranmasın sonra.
E, aa, <laughs> ama ben kek de istemiyorum.
Aa, teessüf ederim ama size kek ikram edecek halim yok değil mi? Hemen şöyle vereyim. Buyursunlar, anacığım elleriyle yaptığı halis mulis peynir ekmek. Ona biraz senden bahsettim de.
<laughs> Kime?
Anneme.
Ne? Nasıl yani? Ne dedin?
Dedim ki ben diyeyim bir çöl ahusu, sen de kara dağlarda bir karaca.
Düğün ne zaman?
Teşekkür ederim. Ben sandviç de istemiyorum.
Ama...
Ben alırım, teşekkür.
Hayır! Annem Tuğçe yaptı onu. Almayacak mısın gerçekten?
Tamam hadi alayım.
Beni de hiç kıramaz. Efendim şöyle buyursunlar.